Arkadaşlar dün on beş bin liraya bilgisayar aldım. Bu bilgisayar aslında sekiz bin liraymış. Katma değer vergisi, gümrük vergisi, T R T bandrol vergisi. Ben bu kadar vergi vermek zorunda mıyım ya?
Ne yapacağız? Bu mülteciler gelsin mi gelmesin mi?
Hayır, niye gelsinler çocuğum? Gelmesinler.
Biz kendi karnımızı doyuramıyoruz. Bir de onların karnını mı doyuracağız?
Kadın erkek eşit dersiniz, ne oldu fıs mı demişsin. Kadın erkek asla eşit değildir. Ben seni doğurabiliyorum.
Arkadaşlar dün biriyle buluştum. Buluşmaya eşofmanla gelmiş. Artı dönerciye gittik, döner yedik. Öküz olmayın erkekler. Ve düzgün giyinin, adam gibi giyinin.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Parkta yürürken iki tane çocuğun öpüştüğünü gördüm. Erkekler ne ara bu hale geldiniz? Bu nasıl yobazlaşmak? Uzaktan gerçekten iğrenç duruyorsunuz. Lütfen bir farkına varın.
Şu erkeklerin kadınlar tüylerini alsın, kıllarını tüylerini görmek istemiyoruz dedikleri. Aynı şekilde biz de sizin kıllarınızı ve tüylerinizi görmek istemiyoruz. İğrenç verici.
Erkek dediğin bir seksen beş üstü olması lazım. Kısa erkekler bilmiyorum bir itici duruyorlar. bir seksen beş ideal arkadaşlar, altı olmaz.
Ne yapayım? Ne
Ne yapacağız? Bu mülteciler gelsin mi gelmesin mi?
Hayır, niye gelsinler çocuğum? Gelmesinler.
Biz kendi karnımızı doyuramıyoruz. Bir de onların karnını mı doyuracağız?
Şişkoluk sizi bitirir. Hayat kalitenizi düşürür. Standartlarınızı düşürür. Kilo verin. Kilo verin ya.
Şişman olmak benim seçimim. Kilo vermek istemiyorum ve emin olun o kaslı insanlardan daha mutluyum ben. Emin olun.
Arkadaşlar, iPhone on iki X Max Pro Max Maxi Max Max telefonumla ilk videomu çekmiş bulunuyorum.